Babam, Ciritçi Abdullah. Haliyle deden oluyor. Ailemizin en büyüğü o. Halime yengem. Rahmetli İrfan abimin hanımı. Zahide kızı oluyor. Ailemizin en büyük torunu da o.
He, sen de ikinci büyük torun oldun.
Ailede en çok ben şımartılmışım ilk torun olunca. Ama sen olsaydın kesin sen de şımartırlardın.
Ben o hakkımı kaybettim gibi duruyor.
Taner, yengemin oğlu. Rahmetli İrfan abimin emaneti.
Biz amcamla düğüncülük yapıyoruz. Ya düğünlere gidiyoruz beraber.
Yani ağaççılık da yapıyor arada bir. Geliyor. Geçen geldi ya.
Her zaman düğüncülük yapmıyor. Bizim eski ağılda Veysel ve Ramazan'la icat işleri de yapıyor.
Bir tane uçak yaptı benim dayım. Hem de kocaman. Teknofest'e bile çıktı.
Uçak mı?
E, uçuş sistemi aslında. Gösteririz bir ara.
Dilek, yeni gelinimiz Taner'in hanımı. Üstelik mühendis. Senin gibi okumuş.
Ben jeoloji mühendisiyim. Gönül Dağı'ndaki taş düşmelerini araştırıyoruz.
Günşil gelinimiz. Günşil yenge diyebilirsin. Çok iyi insandır.
Estağfurullah abi. İyi olmaya çalışıyor.
Ramazan benim yeğenim olur. Ramazan Günşil'in oğludur. Yani çok az, çok iyi bir oğlandır. Bu da babası. Yani a, Ağaççı Hüseyin derler.
Amcası amcası, şeyin amcası, baba yarısı oluyor.
Memnun oldum.
Biz de çok memnun olduk. Sen bu aileye biraz geç geldin. Esasen biraz da iyi ettin geç gelmeyini. Yoksa bu adam seni de ya kaportacı yapardı ya da torracı yapardı. <laughs>